Puff Diddy skandalı tahmin ettiğinizden daha derine iniyor. Verdiği beyaz partiler, eşinin kitabında yazan evindeki gizli tüneller, Will Smith'in oğlu Jaden Smith'in bu partilerde yer alması, Grammy ödülleri ile Beyoncé hakkındaki tüylerinizi kaldıracak o teori. Eminem'in Puff Diddy'ye yaptığı devasa gönderimli o şarkı, Puff Diddy'nin yıllarca korumasını yapan Gene Deal ise her şeyi detaylı bir şekilde anlattı. Bu videoyu izlemeden önce videonun güvenliği için bilmeniz gereken bazı şeyler var. Bakın iki Eylül'de yüz yirmi kurbanda ve içerisinde maalesef dokuz yaşında olan çocukların da olduğu bu dava tüm Amerikan basını ve milyonlarca kişi tarafından şu anda konuşuluyor. Piyasada neredeyse hangi ünlü kişinin ismini duyduysanız bu partilerde yer aldı. Ashton Kutcher'ın bile ismi var ve hatta kendisinin oldukça korkarak yaptığı bir açıklama da var. Bu kanalda elimden geldiğince sizlere hikaye ve haber videoları yapıyorum. Özellikle bu tarz riskli videolar için lütfen ekstra olarak beğenmeyi ve eğer keyif alıyorsan da abone olmayı lütfen unutma. Hikayenin nasıl başladığını bilmeyenler için bilmeniz gereken iki önemli isim var. Cassie Ventura ve Justin Bieber. Diddy sektörde ciddi adı geçen kişilerden biriydi. Bulduğu yetenekleri daha çocuk yaşta olmalarına rağmen şöhret basamaklarını hızlıca tırmandırabiliyordu. Justin Bieber, Usher ve Cassie Ventura bunlardan sadece birkaçıydı. Ancak Diddy sadece onların kazanacağı ünden komisyon istemiyordu. Aynı zamanda onların ta kendisini istiyordu. Diddy'nin eski eşi Kim Porter kitabında Justin Bieber'dan mor şapkalı, mor ayakkabılı çocuk diye bahseder. Onun tek istediği şarkı söylemekti ama Diddy çocuktan yararlanıyor, onu zengin ya da ün sahibi olan insanlara pazarlıyordu der. Justin özellikle Yummy şarkısında üstü kapalı bundan bahseder. Bilmeyenleriniz için gelin anlatayım. Gerçekten çok rahatsız edici. Klipte zenginler çocuklar tarafından eğlendirilmeye çalışır. Zenginlere servis edilen yemekler özellikle renkli ve tatlılardan oluşur. Burada çocukların enerjisi yansıtılır. Ve yemekler bittiği zaman Yummy logosu ve Justin Bieber'ın çocuk fotoğrafı tabakların üstünde duruyor olur. Ekranda gördüğünüz bu adamın ise yine Justin'den yararlanan John Podesta olduğu iddia ediliyor. Justin bu klibi çekiyorken kamera arkasında oldukça zor zamanlar geçirir. Diddy hakkında sadece Justin şarkılarında üstü kapalı bahsetmez. Eminem de çıkardığı yeni albümde dehşet verici şeyler söyler. Ama öncesinde Cassie Ventura'nın da hikayesini bilmeniz gerekiyor. Cassie Ventura ise Justin'in durumundan çok da farklı değildi. Cassie on dokuz yaşındayken Diddy ile on albümlük bir kontrat hazırlar. Cassie tıpkı Justin gibi şöhret basamaklarını hızlı çıkar. Ancak kendisini maalesef çok geçmeden Diddy tarafından zorla kullanıyorken bulur. Diddy, Cassie'yi bir eşya gibi kullanıyordu. Tuttuğu eskort erkekleri onunla ilişkiye girmeye zorluyorken kendisi ise olayları uzaktan izleyerek kendisini tatmin ediyordu. Cassie tüm bunları mahkeme içerisinde söyler.
ve aslında her şeyi başlatan ta kendisi olmuştur. Tüm bunların başlamasına sebep olan sızıntı video ise ekranda gördüğünüz video. Cassie ve Diddy otel içerisindeyken Cassie Diddy tarafından ağır dövülür. Bu görüntülerin her birinin yıllarca boyunca saklı kalmasının sebebi ise Diddy'nin otele rüşvet vermesiydi. Ancak bir şekilde günün sonunda videolar ortaya çıkar. Usher ise katıldığı bir programda o yaşta tecrübe etmemesi gereken şeyleri gördüğünden bahsederken sunucu peki ya senin de artık bir çocuğun var. Tıpkı sen onun yaşlarındayken Diddy'nin kampına gittiğin gibi çocuğunu da onun kampına götürür müydün sorusuna şöyle cevap verir.
You're a dad now. Would you ever send your kid to Puffy Camp? <laughs> See?
Hell no.
Beyoncé, Jay-Z, Rihanna, Kim Kardashian, Usher, Naomi Campbell, Leonardo DiCaprio, Victoria Beckham, David Beckham, Will Smith, Jack Smith, politikacılar, kraliyet aileleri, bakın aklınıza neredeyse kim geliyorsa tüm bu mahkeme sürecinde ve Diddy'nin evine olan baskınlar sonrasında elde edilen belgelerden yüzlerce isim ortaya çıktı. Bu arada videonun sonunda tüm güncel listeyi paylaşacağımı bilin. Tüm bu olay basında milyonlarca kişi tarafından takip edildiğini düşünürseniz eğer tahmin edersiniz ki herkes konuşmaya başladı. Diddy'nin eski yapımcısı klipler esnasında Diddy'nin çalışanlarına tacizde bulunmasından dolayı otuz milyon dolarlık bir dava açtı. Durum burada da bitmiyor. Diddy'nin oğlunun da partilerde on sekiz yaş altındaki kişilerle ilişkiye girdiğini de onlarca kez gördüğünden bahseder. Bakın bu video içerisinde Diddy'nin koruması gibi veya demin bahsettiğim yapımcı gibi birkaç tane isim göreceksiniz. Ve her birinin ortak söylediği şey şu: Diddy aklınıza gelebilecek her şeyi videoya alıyordu. Diddy'nin korumasından bahsettiğimiz zaman yine bu kısma geleceğiz. Ünlülerden bazıları ise Diddy'nin suçu onlara atacağından korkuyor. Ashton Kutcher, Diddy'nin özellikle herkesin beyaz kıyafetlerini giydiği, yine yüzlerce popüler ismin katıldığı beyaz partilerine giden ünlülerden biriydi. Tahmin edersiniz ki Simpsonlar şu olayda olduğu gibi bu beyaz partilerden de bölümlerinde bahsederler. Ashton Kutcher ise kendi adını korumak için bu partilerde hiçbir şekilde illegal bir şey yapmadığından Diddy'nin ona suçu atmasından korktuğu hakkında bir açıklama yapar. Bakın durum çok ciddi. Jay-Z bile Diddy'nin yakın zamanda suçu ona atacağından bahsediyor. Şu anda tüm bunlar tamamen o dedi bu dedi gibi bir iddialardan oluyor olsa da Diddy'nin yıllar boyunca korumasını yapmış Gene Deal'ın ise konu hakkında saatlerce röportajı farklı kanallarda mevcut. Röportajında verdiği bazı önemli kısımlardan bahsedeceğim ama bu adamın her şeyi detaylı bir şekilde bildiğinden emin olabilirsiniz. Gene Deal, Diddy eğer kendine bir kurban bulmazsa hapishanede olacağını iki bin yirmi üç yılında katıldığı röportajlarda zaten söylüyordu. Diddy'nin kadınları eşya gibi görmesi, kendi dünyasında Tanrı'yı oynamasını ve tanışmasını ise Russell Simmons ve Clive Davis'ten öğrendiğini söylüyor. Clive Davis ise Diddy'nin şöhret basamaklarını atan ve tıpkı Diddy'nin insanları kullandığı gibi Clive da Diddy'yi kullandığı iddiaları fazlasıyla rahatsız edici. Gene hatta Diddy'nin Türk gay hamamlarına gittiğinden de bahseder. Tıpkı Gene gibi seneler öncesinden Diddy'nin nasıl bir insan olduğunu piyasaya söylemeye çalışan bir isim de Eminem'in ta kendisiydi. Ama buraya gelmeden önce sunucu Gene'e şunu sorar.
Neden Diddy'yi şu ana kadar savunan kimse ortaya çıkmadı? Jean ise şöyle cevap verir. Bu adamın tahmin edemeyeceğiniz kadar kişinin videosu elinde var. Dolayısıyla burada kısaca kimsenin bu topun altına kolay kolay giremeyeceğinden bahsediyor. Eminem ise çıkardığı son albümde tıpkı Justin Bieber'ın klibinde verdiği mesajlar gibi Diddy'nin adeta içinden geçer. Şarkıyı dinlemeden önce verdiği mesajı anlamanız için ve aranızda İngilizce bilmeyenler de olabileceği için şu kısmı lütfen dikkatli dinleyin. Rapper bildiğiniz gibi İngilizce'de rapçi demek. Rapper ise t anlamına geliyor. Eminem şarkısında o kendisine rapper diyor. Ama bir dakika, P harfini mi çıkardı gönderisini yapar. Buradaki did he kısmı o çıkardım anlamına geliyor. Did he'deki gönderim ise telaffuzdan dolayı Diddy'dir. Burayı anlatmak biraz zordu ama şarkıyı da şimdi dinlediğiniz zaman anlayacağınızı düşünüyorum.
He didn't just spell the word rapper and leave out a P, did he? Yep, R P, rest in peace. Biggie and Pac, both of y'all should be living. Yep.
Bitti sanıyorsan eğer bitmedi. Eminem hemen bu sözlerin arkasına Tupac ve Biggie'nin hala hayatta olması gerektiğinden ama fazla konuşursa onun da kafasına sıkabileceğinden yine bahseder. Eminem, bu alkışlar sana, müthiş bir şarkı yapmışsın ha. Tıpkı Diddy'nin koruması gibi Jaguar Wright yine Diddy'nin etrafında olan insanlardan birisiydi ve yine yıllar önce tıpkı demin dinlediğiniz bütün açıklamaları zaten katıldığı röportajlar içerisinden söylüyordu. Bir diğer dehşet teori ise, ki aslında artık bunlara çok da fazla galiba teori demek bilmiyorum doğru mu ama her neyse teori demeye devam edelim biz. Jay-Z ve Diddy'nin Beyoncé'a ciddi anlamda takıntılı olmaları. Beyoncé'un da katıldığı Grammy ödüllerinde ise her ne kadar Grammy'yi Beyoncé kazanmıyor olsa da kazanan kişi Beyoncé'dan bahsetmek zorundaydı. Çünkü eğer bahsetmezse hayatı elden gidebilir veya kariyerini kaybedebilirdi. Adele ve Taylor Swift buna güzel bir örnek. Klipleri birazdan izleyeceksiniz ama izlemeden önce Taylor Swift kısmını anlatayım. Her ne kadar burada Diddy Taylor Swift'in elinden mikrofonu alıyor ve Beyoncé burada iltifatlar sunuyor olsa da teoriye göre aslında burada Taylor Swift'in hayatını kurtarmıştı. Ve yine videonun başında bahsettiğim gibi daha iki Eylül'de yüz yirmi yeni Diddy yüzünden kurban olan isimler Diddy'ye dava açtı. Ve maalesef bu isimlerin içerisinde dokuz yaşındaki çocuklar da mevcut. Diddy her ne kadar Twitter hesabından ben bunların hiçbir tanesini yapmadım dese de çok fazla kişi çok fazla aynı şeyi söylüyor. İlerleyen günlerde hep beraber yine göreceğiz. Eğer buraya kadar geldiysen umarım videodan keyif ve bilgi almışsındır. Desteklerin için lütfen videoyu beğenmeyi ve keyif aldıysan da abone olmayı unutma. Söz verdiğim gibi listeyi birazdan sizinle beraber paylaşacağım. Kendine çok iyi bak. Bir dahaki videolarda tekrardan görüşmek üzere.